Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, Galaxy S sekiz Plus uzun kullanım testiyle karşınızdayız. Galaxy S sekiz Plus'ı çıktığı günden bu yana Kaan kullanıyor. Yaklaşık iki aylık bir, e, kullanma süresi var.
Evet.
U K T'de her zaman olduğu gibi bir inceleme formatı olmadığı için daha çok deneyimi konuşuyor olacağız.
Aynen. Çok iyi deneyimledim bu arada.
Eğer
Ondan da bahsetmek lazım.
e, yani uzun uzun kullanıyorsun.
Evet.
E, eğer Galaxy S sekiz Plus incelememizi de izlemediyseniz hemen sol üst köşeden inceleme videomuzu izleyebilirsiniz.
Hı hı.
İlk kriterimiz olan tasarımla başlayalım.
Tasarım, e, şimdi şöyle söylemek gerekiyor. Tasarımı iki farklı noktaya ayıracağım. E, çünkü
Sen bir kılıf ve ekran, e, koruma jelatiniyle kullanıyorsun.
evet, evet.
Şu an pek bir S sekiz Plus'lığı kalmamış durumda.
Değil. Şu an evet, şu an böyle şey, böyle bayağı güçlendirilmiş çıkart.
Çıkartayım mı?
Yani biraz zorluyor çıkartmak ama bir yandan da ben şundan bahsedeyim. S sekiz Plus'ı neden bu hale getirdim? Neden bu kadar zırhlandırdım?
Bu çıkabiliyor değil mi?
Ondan bahsedeyim.
Kırmadım onu ben.
Ha, çıkıyor. Ee, inanılmaz hassas ve narin bir telefon. Oradan başlamak gerekiyor. Bu bir.
E, her tarafı ekran bir kere.
Her tarafı, ön tarafın tamamı ekran diyebiliriz. yüzde seksen dörtlük bir ekran gövde oranı var. Bu teknik verilere çok fazla girmeyeceğim. Ekranın neredeyse tam, yani ön kısmı neredeyse tamamı ekran. Ve gerçekten çok narin. Ee, telefonun arka kısmı da ön kısmı da Gorilla Glass beş ile korunuyor. Ancak şunu söyleyeyim, Gorilla Glass beş, altı, sekiz, on bunlar fark etmiyor.
Çok fark etmiyor. Düştü mü kırılabilir yani.
Ben ekran koruyucu takmadan önce telefonun ekranını çizdim. Ve nerede çizildiğiyle alakalı hiçbir fikrim yok.
Ya işte cepte çizilmiş olabilir.
Ee, yani taşıdığım, yani telefonu koyduğum cebime anahtar, bozuk para, hatta kağıt para dahi koymadım.
Yani en ufak bir şeyde çizilmiş olabilir.
Hani sanki ona özel bir cepmiş gibi kullandım. Ama buna rağmen bir yerlerde çizildi ve ben çizildikten sonra koruma altına aldım.
Evet. Abi şeyden bile çizilmiş olabiliyor yani işte cebindeki toz taneleri sürttüğü için cebinde.
O biraz sıkıntı oldu. Evet.
E, o bile ekranı çizebiliyor.
Ve hani aynen bu bir sıkıntı gerçekten. Ee, S sekiz Plus'ın veya S sekizin tasarım anlamındaki en büyük handikapı bu. İnanılmaz narin, çok kırılgan ki bir yakın bir arkadaşımızın da işte biliyorsun kırılmış bir, e, telefonu var arka tarafı.
E, kırılgan bir telefon. Evet.
En azından a-, evet.
Temuçin değil mi? Buradan selam <laughs> göndermiş oldum.
<laughs> Evet, yani telefonun arka tarafının maliyeti en azından ön taraf kadar değil. Bugün telefonun ön camı, yani ön tarafını, yani ekranını kırdığınız zaman bugün bin beş yüz liralara kadar bir maliyet çıkartabiliyor.
Evet ki çok ciddi bir rakam.
Telefonun dört bin beş yüz lira resmi satış fiyatı olduğunu da düşünecek olursak, yani önce yani ekranı kırdığınız zaman bu ne oluyor? altı bin liraya sebep oluyor telefonla alakalı. Bu yüzden eleştireceğim nokta bu. Gerçekten çok kırılgan, çok hassas. Ee, öveceğim noktalara geleyim. Birçok markada telefonun tasarım konusunda aslında insanların çıtasını çok yüksek seviyelere taşıyan bir telefon oldu S sekiz ve S sekiz Plus.
Ekran kasa oranı yüzünden tahmin ediyorum ki.
Ekran kasa oranı, hafiflik, incelik olsun, taşınabilirlik olsun, altı nokta iki inçlik devasa bir ekran ve ben tek elle rahat kullanabiliyorum.
Ben söylemiştim bana çok, e, uygun değil.
Ki aynen senin kale-, senin kalemin beş nokta sekiz inç, ondan eminim.
Evet yani ben S sekizin baz olan modeli bana daha uygun. Birçok insan için de öyle. Ama eğer hani Kaan gibi büyük telefon seviyor ve kullanabiliyorsanız, e, S sekiz Plus'ı tercih edebilirsiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tasarım noktasındaki en büyük gelişme biliyorsun fiziksel home butonunun kaldırılması. İnsanlar dedi ki fiziksel home butonu kaldırıldığında bu telefonun kullanımı zorlaşacak mı? Hayır, ben hiçbir zorluk çekmedim. Çünkü home tuşunun üç D Touch ile birlikte aslında biraz daha fiziksel izlenimini sürdürmüşler.
Evet, geri bildirimle zaten.
Sert bastığınız zaman o üç D Touch etkisini alıyorsunuz ve telefonu uykudan çıkartıyor. Hepsini geçtim. Ses kontrol butonları ve güç tuşunun konumlandırılması, böyle hani telefonu kavradığınız zaman baş parmağın veya işaret parmağın doğal noktalarında, doğal pozisyonlarında yer alıyor ki bu ergonomik olarak iyi bir şey.
Hı hı.
Parmak izi okuyucusu çok soru işaretiydi insanlar arasında.
Yani ben, ben eleştirmiştim hatırlıyorsan incelemesinde.
Sen evet sen eleştirmiştin. Ben e, orada şunu söyledim sana. Hani ben kullanabiliyorum ki hala kullanabiliyorum. Gerçekten hiç zorlamıyor ki o dev kılıfa rağmen kullanabiliyorum.
Hı hı. Ya orada devamlı, ya işte devamlı kameraya bir dokunmak falan filan başlardı, benim canımı sıkmıştı.
Evet.
Ya şöyle çözebilirsiniz. S sekiz Plus'ın yüz tanıması bayağı ayrısı da iyi çalışıyor.
Evet, onları da bir konuşacağız zaten.
Yani parmak izi yerine onları kullanabilirsiniz. Ben öyle çözmüştüm.
Evet, iyi bir çözüm gerçekten dediğin gibi. Ayrıca e, tasarım noktasında tabii söylenecek şeylerden bir tanesi U S B Type-C'ye geçilmiş olması. Note yedi ile geçmişlerdi.
Evet.
E, bir S serisinde ilk defa görüyoruz U S B Type-C portunu ki bu güzel olmuş. Kulaklık girişinin devam etmesi çok çok kritik bir hamleydi.
Bence de çok önemli.
Yani öyle bataryadan veya işte incelikten feragat edeceğim diye şundan vazgeçmeleri çok büyük eksi olurdu ki işte iPhone yediden de esinlenildi izlenimini çok rahat verirdi diye düşünüyorum.
Evet.
Tasarım noktası böyle, hani söyleyebileceğim şeyler. Gerçekten müthiş bir tasarım var telefonun.
Stereo hoparlör olmaması bence bir eksi bu arada.
E, o hem teknik anlamda bir eksik hem de tasarımda bir eksik.
Yani.
Onu Note sekize saklıyorlar büyük bir ihtimalle. Çünkü sızıntılar da öyle gösteriyor bunu. E, tasarım noktasında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Hiç kullanmadığım bir Bixby var. Bu da videonun sonlarına doğru biraz daha bahsedeceğim onlardan.
Aynen.
Çünkü yanlışlıkla basmaktan başka hiçbir şey yapmıyorum Bixby tuşuna.
Ya ben kullanırken de şu anki haliyle çok gereksiz, e, görmüştüm.
Hı hı.
Birazcık geliştirilmesi ve insanları kullanmaya teşvik edecek bazı yeniliklerin gelmesi lazım.
Şu an hiçbir şey yok. Şu an hiçbir şey yok.
İstersen ekranla devam edelim. Uzun kullanım testinde ekran konusunda neler düşünüyorsun?
Evet. Şimdi şöyle, birincisi zaten Samsung'un kendi paneli var. Super AMOLED panel. Bundan bahsetmek lazım. Çözünürlük çok değişik. Yani on sekize dokuz görüntü oranı iki, iki bin dokuz yüz altmışa bin dört yüz kırk kullanım senaryosunda bazı şeylerde handikaplar oluşturuyor. Ama şöyle bir şey var. Ekrana bakarken keyif alıyorsun abi. Yani
E tabii evet. Ama mesela Instagram hikayelerde falan yaşadığın sıkıntıyı biliyorum.
evet ya diyorum ya, aynen kullanım noktasında biraz, yani daha doğrusu deneyim tarafında, uygulama deneyim tarafında biraz sıkıntıları var. Ancak e, müthiş bir ekranı var. Ekran parlaklığı çok yüksek. Dış ortamlarda çok rahat kullanabiliyorsunuz.
Ya zaten ekran kasa oranından dolayı da çok güzel görünüyor.
Ekran aynen öyle. Ekran tepkime hızı gerçekten çok çok başarılı. Parlaklık çok iyi, renkler çok iyi Super AMOLED ekrandan dolayı. Ama on sekize dokuz oran uygulamalarda sıkıntı çıkartıyor. O da nasıl mesela dediğin gibi Instagram hikayesinde sağa ve sola yaslanmış on altıya dokuz oranındaki, e, görüntüleri ben Instagram hikayelerinde başını veya sonunu görmüyorum.
Evet, biraz kesilmiş oluyor.
Ya da ben işte, e, bu telefonla bir Instagram hikayesi atmak istediğimde eğer yazıyı çok tepeye koyduysam benim paylaştığım yazının yarısını takipçiler görmüyor.
Çıkmıyor değil mi yazı?
Ya da işte o, e, hikaye postunu görenler görmüyor.
Evet.
Bunun dışında oyunlar tarafında tabii tam ekrana geçiş, tam ekrandan çıkış gibi bazı bazı böyle bir uyumsuzluklar mevcut ama hani şu an tek gördüğüm ekran tarafında sadece Instagram'da biraz sıkıntı var. O da hikaye kısmında.
O da zaten en çok kullanılan uygulama olduğu için hani
Diğer uygulamalarda çok ciddi bir sorun yaşamadım. Tam ekrana uyarla modu güzel çalışıyor. Hani bunun dışındaki neredeyse bütün uygulamalarda çok rahat bir şekilde bu on sekize dokuz ekranın rahatsızlık çıkarmadan kullanabildiğimi gördüm.
Hı hı.
Ve ekran deneyimi gerçekten muazzam.
İstersen yavaş yavaş performansa geçelim. Şu anda Galaxy S sekiz Plus tabii ki ülkemizde Exynos'lu sürümüyle beraber satılıyor ve on nanometre işlemcisiyle aslında pazarda bulabileceğiniz en güçlü akıllı telefonlardan biri.
Hı hı. Aynen.
E, zaten biz teknik özellikleri incelemede konuştuk ama senin günlük deneyiminde özellikle bazı insanların hala çok sorduğu işte bir Android'den dolayı bir takılma, bir durduruldu vesaire vesaire gibi şeyler yaşadın mı? Genel bir performans.
Ee, orada şöyle söyleyebilirim. Hem donanım da yazılımı da aslında böyle harmanlayıp anlatmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü burada Samsung TouchWiz arayüzünü bitirdi ve Experience adını verdi. Samsung Experience adını verdiği bir arayüzle devam ediyor yoluna ki e, o Samsung'un klasik yaftalanmış bir şeyi vardır ya. TouchWiz kasar, TouchWiz dolar, işte e, iki ay sonra kasar, üç ay sonra kasar ya da ne bileyim işte rehber geç gelir bilmem ne vesaire vesaire.
Samsung kasar, evet. İki ay sonra kasar falan.
Çok uzun zaman önce, yani bundan iki sene önce Samsung bunlardan arınmıştı zaten bu sıkıntılardan. Ama Experience arayüzü bambaşka olmuş. İnanılmaz güzel çalışıyor.
Bence de ya. Diğer...
Yani fiziksel home butonun olmayışı hiçbir problem değil. İşte kaydırma işlemiyle uygulama penceresine girebilmek çok başarılı. Yağ gibi akan bir arayüz. Yani ben iki ay kullandım aralıksız. Bir tek geçen hafta falan bir format atmak zorunda kaldım. O da benim hani kişisel bir hatamdan kaynaklı. Hani o olmasaydı muhtemelen hala, evet, o biraz benim hatamla karışık bir şeyler oldu.
O senin hatandan dolayı mı oldu ya?
Şimdi uzun hikaye.
Tamam, okey.
Ee, bunun dışında arayüz gerçekten inanılmaz başarılı. Telefonun donanımı zaten hani seksen sekiz doksan beş muazzam bir işlemci.
Evet, on nanometre.
Mali G yetmiş bir M P yirmi grafik yongası, yirmi çekirdekli bir grafik yongasından bahsediyoruz burada. Oyunları cayır cayır oynatıyor abi. Hani şu oyun oynamaz, bu oyun oynamaz diyebileceğimiz bir oyun yok.
En üst seviyede, en akıcı. Tabii canım, mümkün değil. Daha bir iki üç sene daha da öyle bir oyun olmayacak. Çünkü donanım olarak çok güçlü bir telefon.
Aynen öyle. Çok güçlü. dört gigabaytlık RAM ilk etapta keşke Plus modelinde altı olsaydı dedirtti ama zaten Çin'de bir altı gigabaytlık yüz yirmi sekiz gigabayt altı gigabayt RAM modelini duyurdular.
Aynen.
Ama bence S sekiz Plus'ın kafadan bu şekilde gelmesi lazım. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafızayla.
Bence de öyle. Ya artık hani böyle bin beş yüz iki bin liraya satılan telefonlarda bile altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama görüyorken bu kadar hani yani fiyatının fiyatın bu kadar yüksek olduğu bir amiral gemisinde dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolama benim de çok görmek istediğim bir durum değil.
S sekiz Plus'ın dört ve altmış dört kombinasyonu olmamış. Ki beş bin liradan, beş bin liradan duyuruldu bu telefon. dört bin beş yüze çekildi.
Evet, yani ki dört bin beş yüz de günümüz şartlarında çok para.
Çok.
Ee, yani ne alırsanız alın dört bin beş yüz lira iyi para. O nedenle donanım tarafında çok çok güçlü olmasına rağmen RAM ve depolama biraz daha fazla olabilirdi bence de.
Aynen öyle. Kesinlikle. Şimdi, e, ülkemizde dediğin gibi Exynos işlemcili model var. Global pazarda ya da işte Amerika'da falan Ee, Snapdragon sekiz yüz otuz beş Amerika ve Çin'de.
sekiz yüz otuz beş var.
sekiz yüz otuz beşin en büyük avantajı gigabit internet desteği var. Yani L T E tarafında.
Ama zaten göremiyorsunuz o yüzden.
Hani biz zaten ülkemizde gigabit, e, L T E göremeyeceğimiz için şu an ülkemizde olmayışı çok büyük bir problem değil. Hani bundan bir iki sene sonra belki gigabit internet verilir.
Evet.
Yani o, e, hızlara ulaşılır. Şu an mesela, e, Xperia X Z Premium bundan faydalanacak. Xiaomi Mi altı faydalanacak.
Evet.
Hani onun dışında şu an aklıma gelen bir model yok zaten.
Başka üstüne sekiz yüz otuz beşli gelirse işte H T C U on bir faydalanacak.
U on bir faydalanacak. Ha, S sekiz Plus faydalanmayacak ama bugün gigabit hızında L T E kim kullanır, ne kadar kullanır, niye kullanır tartışılır. Ama hani olmaması çok küçük bir eksi benim gözümde.
Aynen.
Hani şey değil, bunun eksisini yaşamıyorum açıkçası. Performans tarafını toparlayayım. İnanılmaz güzel. Çok çok akıcı bir telefon. Hani piyasadaki amiral gemileri zaten belli bir standardı aştı. Hani arayüz tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Uygulama tarafında şöyle bir şey var ancak. Kullandığım bazı uygulamaların betalarını kullanıyorum. İşte WhatsApp beta, Instagram beta.
Hı hı.
Ee, aynen uygulamalar beta olduğu için arada bir uygulamaları kapatıp tekrar açmak durumunda kalıyorum ama standart versiyonlarını kullandığım zaman herhangi bir problem yaşamadım.
Ama uygulama bazlı hata aldığın şeyler var. Evet, önemli olan da o.
Hı hı.
İstersen kameraya geçelim çünkü kamera da oldukça önemli. Ee, teknik özelliklere yani böyle dümdüz baktığın zaman sanki çok çok büyük bir gelişme yokmuş gibi ama e, biz yani ben mesela hala S yedi Edge kullanıyorum ana telefon olarak.
Var.
Onu Kaan da S yedi Edge kullanıyordu. S sekize geçti.
Blue Coral.
Biz o <laughs> gömleğin gibi.
Aynen gömleğin gibi.
Ee, o yüzden biz o farkı biraz daha kolay gördük.
Evet.
Bence S sekiz ile S yedi serisi arasında ciddi bir kamera farkı var.
Evet, var gibi görünüyor diyorduk.
Ya ikisi de çok iyi ama var yani var.
Var gibi görünüyor diyorduk ama olduğunu en azından birkaç gece fotoğrafında anladık zaten. Şimdi teknik tarafta on iki megapiksellik bir kamera var. bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip, yirmi altı milimetrelik fokal uzunluk ve, e, geniş açılı bir kamera olduğunu söyleyelim. İşte diğer teknik detaylara çok fazla girmeyeceğim. Fotoğraf konusunda gündüz şaheser yaratıyorsun, yaratıyorsun gerçek anlamda.
Ya müthiş detaylar. Yani bir kedi fotoğrafı çekiyorsunuz. Mesela Kaan'ın çektiği fotoğraflar var, şu an ekrana gelecektir. Ee, kedinin bütün tüyleri, böyle bütün detayları çok keskin bir şekilde görüyorsunuz.
Her şey ortada. Her şey ortada.
Ha, tek handikap ne olabilir? Mesela bir deniz fotoğrafı falan çektiğinizde çok böyle bir şey yaptığı için, yazılımla keskinleştirdiği için doğallığı biraz kaybediyor.
Evet, orada aynen öyle.
Çok keskinleştiriyor.
Doğallık kaybetmesi biraz da şeyden, e, Android işletim sisteminin kullandığı ve, e, Super AMOLED ekranın renk gamutuyla da biraz alakalı.
Ya Samsung'un kendi kamera yazılımıyla da alakalı.
Aynen öyle. Gece fotoğraflarına değinmek lazım biraz. Çünkü gündüz artık, yani gündüz ortamlarında üst seviye telefonlar zaten artık çok iyi iş çıkarmaya başladı.
Evet, orta seviyeler bile iyi çekiyor.
Tabii orta seviye bile çok iyiyken hani üst seviyelerin iyiliğini artık tartışmamak gerekiyor. Gece fotoğraflarında şöyle bir şey var. Hani f bir yedi diyafram Ve e, sahip olduğu pix, şey görüntü sensörü ışık alabilme konusunda oldukça başarılı. Ama bir yerden sonra elinizin ne kadar sabit olduğu, fotoğrafın ne kadar pürüzsüz olduğunu da destekleyecek şeylerden bir tanesi.
Evet.
Çok iyi bir el ayarınız varsa ya da el sabitliği ya da telefonu bir yere sabitlerseniz geceleri de çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ama tabii ışık biraz daha düştü diyelim. İster istemez e, I S O yükseliyor.
I S O artıyor, noise ve kirlilik artıyor doğal olarak.
I S O yükseliyor. Noise artıyor ama bunlar dediğim gibi ışığın gerçekten çok vasat duruma geldiği durumlarda ve el tarafında telefonu ne kadar sabit tutacağınız da gerçekten doğru orantılı. Ön kamera tarafında ciddi bir gelişme var. S altı, S altı Edge, S yedi, S yedi Edge gibi modellerde beş megapiksellik bir kamera vardı ve sabit fokusluydu.
Autofocus var.
Burada sekiz megapiksele çıkartıldı çözünürlük ve dediğin gibi otofokus geldi, auto H D R geldi ve ön kamera inanılmaz bir hale gelmiş.
Evet.
Gerçekten muazzam fotoğraf çekiyor. Özellikle bir iPhone kullanıcısıyla yan yana çektiğin zaman hani iPhone'da iki kişiyi alabildiğin kadrajda bugün S sekizde veya S sekiz Plus'ta dört beş kişi alabiliyorsun.
Ben çok beğeniyorum ön kamerasını.
Geniş açı olarak gerçekten çok başarılı. Bir de benim gibi böyle hani elini çok uzatıp güzel çekebilen biri varsa grubun içinde gerçekten muazzam fotoğraflar çekilebiliyor.
Evet, kolun da uzunsa biraz beş kişi çok rahat selfie çekebiliyorsun.
Ama benim yani artık telefon üreticilerinden bir beklentim var. Hani ne kadar olur gerçekleşir bilmiyorum ama şu dörde üç görüntü oranı bitmeli artık.
Evet ya.
Çünkü on iki megapiksel arka kamera ben dörde üç diye kullanmıyorum.
Ama s- Hı hı.
Yani daha düşük çözünürlükleri kullanıyorum on altıya dokuz olsun diye. Aynı şey ön kamera için de geçerli. O artık on altıya dokuzun standart ve en yüksek çözünürlükte verilebilmesi lazım bence. Video tarafında zaten çok konuşulacak bir şey yok. İnanılmaz güzel video çekiyor.
Ya benim şu, galiba şu ana kadar gördüğüm video performansı en iyi olan akıllı telefon olabilir.
Kesinlikle.
X E Premium'da da çok övgüyle bahsetmiştik. Onun da doğallığı çok iyi ama S sekiz Plus sanki bir biraz daha daha stabil, daha iyi, net çekiyor gibi geliyor.
Evet, evet.
Özellikle ofisçi videolarda bazı e, videolarda S sekiz Plus'ı kullandık. Hani bizim prodüksiyon ekibinden Ayhan bile abi bu hangi telefon, hiç böyle hani telefondan çıkmış bu kadar güzel bir görüntü görmemiştim dedi.
Hı hı.
E, iyi hakikaten yani.
Kesinlikle bence de iyi. Kamera tarafı böyle. Güvenlik tarafına biraz gelmek lazım. Çünkü üç farklı güvenlik aşamasını telefona kurabiliyorsunuz. Birincisi iris tarayıcısı, ikincisi yüz tanıma özelliği, üçüncüsü ise klasik parmak izi okuyucusu.
Parmak izi.
Şimdi donanım olarak parmak izi okuyucusunun yeri herkese hitap etmiyor. Özellikle S sekiz Plus modelinde. Çünkü herkesin baş parmağı ya da işaret parmağının buraya yetişmesi mümkün değil.
Bir de kameraya da dokunuyorsunuz yanlışlıkla.
Ben aynen öyle. Ben çok rahat kullanıyorum. Sıkıntı değil ama kullanamayanlar için iki tane alternatif var. Birisi iris tarayıcısı, birisi yüz okuma. İkisini aynı anda aktif edemiyorsunuz bu arada. Bundan bahsetmek lazım. Birinden biri aktif hale geliyor. İris tarayıcısının şöyle bir olayı var. Ee, bakacağınız yere çok alışmanız gerekiyor. İlk etaplarda o gözü ikili yere koyamıyorsun, tutturamıyorsun vesaire vesaire ve ister istemez gecikiyor.
Tutturmak. Ben en iyi performansı yüz tanımadan almıştım.
Evet.
Direkt bakıyorsun açıyor yani hiç.
Aynen öyle. Ancak ben iris tarayıcıyı yaklaşık bir ay kullandım ve Daha önceden Note yediden de deneyimim olduğu için hani o göz teması kurma olayı beni hiç zorlamadı. Iris tarayıcısı eğer göz teması konusunda iyi bir aşama kaydederseniz muazzam çalışıyor. Tabii ama en güzeli ise yüz tanıma özelliği. Yani telefonla, telefonla şöyle bir bakıştığınız anda açıyor kilidi ve gerçekten çok hızlı açıyor.
O, o çok kolay ya. Ne yaparsan. Evet.
Parmak izi tarafında şöyle bir, bir önceki nesile göre bir gelişme var. Biliyorsun şimdi S yedi Edge'de falan uyandırmadan parmak izi okuyucusu telefonu kilitten çıkartmıyordu.
Evet.
S sekiz Plus'ta telefon uykuda da olsa parmak iziyle açabiliyorsunuz.
Dokunduğun an algılıyor onu.
Ayrıca parmak izini işte kaydırarak bildirim çubuğunu açma özelliği de getirilmiş. Bu da hani böyle zaten başka modellerde olan işte mesela Huawei'de olan bir modeldi. Huawei modellerinde, L G'de olan bir modeldi. Asus'ta da vardı yanlış hatırlamıyorsam ama Samsung'a da geldi.
Evet.
O güzel olmuş ama güvenlik noktasında telefon gerçekten eğer sen birinin telefonu kullanmasını, kurcalamasını istemiyorsan asla izin vermiyor.
Evet ve birden fazla seçenek sunuyor sana kullanabileceğin.
Birden fazla seçenek evet çok başarılı gerçekten.
Son olarak istersen bataryayla devam edelim.
Hı hı.
Saat kaçta bitiyor şarjın?
Yani şöyle söyleyeyim, sabah evden çıktıktan sonra akşam ofisten çıkmadan önce ya da çıkmadan bir iki saat önce bir şarjı takma ihtiyacı duyuyorum.
altıda falan yani. Biz altı gibi falan çıkıyoruz ortalama.
Aynen öyle. Yani günü şöyle tamamlıyor. Sabah evden çıkıp akşam eve ortalama bir kullanımda gelebiliyorum ama yol boyu Spotify'da müzik çalıyor.
Hı hı.
İşte Bluetooth bağlantısı aktif bu yüzden. Kablosuz kulaklık kullandığım için.
İnternet devamlı aktif.
İnternet devamlı aktif. Sosyal medyayı sürekli kurcalıyoruz ediyoruz. Onun dışında işte bazen hani yazışmaları telefon üzerinden, mailleri telefon üzerinden hani sürdürme ihtiyacımız olduğu zaman ben açıkçası günü tamamlayamıyorum. üç bin beş yüz miliamper saatlik bir batarya var. Ben isterdim ki dört bin olsun. En azından biraz daha gitsin.
Biraz daha gitsin.
Ama ortalama bir kullanıcıyı çok rahat günün sonunda evine getirecek kadar bir pil ömrü sunar.
Hı hı.
Ben gerçekten böyle yoğun kullanıyorum. Yoğun kullandığım için telefon biraz isyan ediyor tabii haliyle o batarya noktasında. Ama en azından hızlı, hı- evet o da var tabii ki.
Ekran çok tüketiyor abi.
Hızlı şarj, yani hızlı şarj özelliği zaten yeterli. Hani bir yarım saat kırk beş dakika şarj edip eve veya daha fazlasına gidebilecek kadar batarya şeyi sağlayabiliyorsun. Şarj edebiliyorsun telefonu.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, öyle çok uçan kaçan, işte ikinci günü çok rahat gösterecek bir pil ömrü yok.
Hı hı.
Ha, bu aralar biraz kullanım oranım düştü. Telefonu kullanım oranı düştüğü için böyle ikinci günü görür hale geldim bir süredir. Ama hani yoğun kullandığım noktalarda kesinlikle o yirmi dört saatlik bir kullanım söz konusu değil.
Bir günü görmüyor.
Ekran testlerinde de işte altı saat, beş buçuk altı saat aralığı bir şeyler gördüğümü hatırlıyorum.
Ortalama yani aslında çok hani hani pil pil kapasitesi yüksek ama aynı zamanda tüketim de yüksek.
Ortalama. Öyle çok über, über süper değil yani.
O nedenle e, çok çok başarılı bir pil ömrü var diyemiyoruz Galaxy S sekiz Plus için. İstersen genel bir toparlayalım. Ben zaten telefondan çok memnun olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Biz seninle sürekli sohbet ediyoruz.
Çok.
Burada tabii ki fiyat noktasında evet uygun fiyatlı bir model değil ve hatta, e, yani akıllı telefonlara göre, e, gayet pahalı bir akıllı telefon.
Pahalı. Çok pahalı.
Ona yapacak bir şey yok, ona çok söyleyecek bir şey yok ama eğer gücünüz yetiyorsa, bütçeniz yetiyorsa gerçekten şu anda alınabilecek en iyi telefonlardan biri, ilk sıralarda hatta.
Kesinlikle ama şöyle bir nokta var. iki bin on altının bir amiral gemisi modeline sahipseniz bugün S sekiz Plus'a geçmeye gerek yok.
Ya evet, bir alt model mesela S yedi, S yedi Edge'in varsa Samsung tarafında geçme yani, ya da Atıyorum X Z vardır elinde, Sony Xperia X Z vardır.
Kesinlikle gerek yok.
Geçme yani çok.
Ya X Z'den tasarım anlamında geçilir bir tek ama deneyim anlamında böyle çok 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 iyi ki geçmişim dedirtecek ya da o harcamayı çıkarttıracak bir durum yok.
Evet yani. Ya düşünsene H T C on var mesela adamda. Hani ben olsam geçmem.
Yani ben, ben de geçmezdim muhtemelen.
Yani paran varsa geçersin tabii de. E, kendini zorlayacaksan, bütçe ayıracaksan.
Ama sıfırdan, aynen sıfırdan büyük bir bütçeyle bir telefon alacaksanız S sekiz Plus'a veya S sekize geçilebilir. S sekiz Plus özellikle hani elinize almadan satın alma yoluna gitmeyin bence. Çünkü gerçekten büyük bir telefon. S sekiz Plus almanız daha mantıklı olabilir. Çünkü dediğim gibi yani tek elle kullanıma herkes için uygun değil. Ben çok rahat kullanıyorum. Kullanmaya da devam edeceğim, eminim bundan. Herhangi bir sıkıntı çıkartmayacak ama başkaları için beş nokta sekiz inç daha ideal olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü beş nokta sekiz ama kasa boyutu S yedi Edge kadar. Hani o yüzden çok rahat,
Yani orada gözünüz neredeyse altı inç diye korkmasın. Çünkü ekran kasa oranından dolayı fiziki boyutlar bizim bugüne kadar beş buçukta gördüklerimiz, e, civarında.
çok yüksek. Aynen.
O yüzden sıkıntı olmayacaktır.
Yani S sekiz veya S sekiz Plus tasarım anlamında çıtayı çok yükseltti. Hani diğer markalardan da benzer bir beklenti var. Olmalı da. Hani buna en yakın işte L G yaptı. İşte G altıda o ekran kasa oranını bayağı iyi seviyelere çıkardılar. Ta- tasarımdaki malzeme ve anlayışı değiştirdiler. Sony bildiğimiz Sony. Hani herhangi bir şey yok. Şu an en büyük hamleyi ben Apple tarafından bekliyorum.
Aa, aynen devamında.
Olası bir iPhone sekiz modelinde S sekizden çok fazla feyz almaları lazım Samsung'dan tasarım noktasında.
Ya ki zaten bütün dedikodularda ekran kasa oranının bayağı iyi olacağını gösteriyor iPhone sekizde.
Hı hı.
Büyük ihtimalle öyle olur.
Ama son olarak dört bin beş yüz T L fiyat yerine bugün hepsi burada üç bin sekiz yüz liralara kadar bulunuyor. Özellikle Samsung Türkiye garantili bulunuyor hepsi burada gibi yerlerde. Yani eğer alınacaksa o şekilde alınabilir bence.
Yani eğer internetten alma gibi bir probleminiz yoksa çok daha uygun fiyata alınabiliyor.
Evet.
Fiziksel mağazası olan, e, marketlerde biraz daha, e, pahalı.
Pahalı.
Genel olarak Galaxy S sekiz Plus'ın uzun kullanım testi bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.